Herkesin merakla beklediği Apple'ın son yeniliği, Apple'ın yapay zekası geldi. Apple Intelligence. Bu videoda Apple Intelligence'ın ne olduğunu, ChatGPT ile entegrasyonunu, gizlilik kaygılarını, Elon Musk bunun için ne diyor, dünyaları yakıyor ve hesap makinesi.
Class of treatment can.
Neden önemli? Çünkü Apple'ın yapay zeka yaklaşımı tüm cihazlarımızda günlük olarak nasıl kullandığımızı yeniden tanımlayabilir ve gizlilik hala çok büyük bir soru işareti. Bunları değerlendireceğiz. Apple'ın yapay zekayı nasıl markalaştırdığını, Steve Jobs ve Tim Cook'un stratejilerini karşılaştıracağız. Gizlilik katmanlarını tartışacağız ve yeni verimlilik araçlarını sizin için burada konuşacağız. Artık yeni dünyada bu yapay zeka çağında nasıl aynı iş süresinde 10 katı daha fazla içerik üretebileceğimizi, daha fazla sonuç çıkartabileceğimizi hep birlikte göreceğiz. Hadi başlayalım, Girişimci Yatırımcı dinliyorsunuz.
Girişimci Yatırımcı.
Furkan, bu AI furyası çok yüksek bir şekilde başladığından itibaren geçtiğimiz sene boyunca Apple yapay zeka lafını kullanmaktan, yani AI sözünü kullanmaktan hep kaçındı. Kendisini bununla bir etmedi. Bunun yanında hani Google'a baktığımız zaman Google'ın sunumlarında
AI, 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 generative AI, generative AI, generative AI, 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 AI.
işte AI, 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 AI şöyle yapacağız yapay zeka ile diye sunumlar varken Apple asla orada değildi. Ancak bugün AI lafını kullandılar ama onu da kendileri markalaştırdılar Apple Intelligence yaparak. Senin buradaki izlenimlerin ne? Apple etkinliği nasıldı?
Doğancan, genel olarak Apple prensipleri olan bir şirket ve belli başlı trendler için kendini parçalamadığını görüyoruz. Hiçbir zaman o yeni bir kavram çıktı hemen peşinden koşalım, blockchain mi hemen ürünümüz var gibi farklı trendlerin peşine hemen takılmıyor. Ama AI bu konuda biraz farklı oldu. Çünkü yapay zeka gerçekten ChatGPT'nin çıkışından itibaren dünyayı değiştiren bir noktaya gitti ve Apple bir anda trend takip etmeyen cool firmadan teknolojinin gerisinde kalan dinozor firmaya evrilmeye başladı. O yüzden Apple her ne şekilde önceki sunumlarında bile yapay zeka sözcüğünü kullanmasa bile arkadan arkaya sürekli çalıştığını, bir şeyler yapmaya çalıştığını ve bu dinozor imajını değiştirmeye çalıştığını biliyoruz. Şimdi bu etkinliği gerçekleştirdi ve etkinlikte yapay zekayı tanıtırken bile AI'yı Artificial Intelligence olarak kullanmamayı tercih etti. Hatta sunumun o kısmına gelene kadar öğrenme ağlarından bahsetti, makine öğrenmesi dedi. Yapay zeka üzerindeki bütün kavramların çevresinden geçti ve asla kullanmadı. Ta ki ekranda Apple Intelligence kelimesi belirene kadar bizim AI'ımız Apple Intelligence yani Apple zekası diye tanıtarak yeni ürününü, daha doğrusu tüm ürünlerini entegre ettiği servisini tanımış olduk. Gerçekten heyecan verici bir gelişme ama açıkçası ben biraz da hayal kırıklığı yaşadım.
Ah, ne hayal kırıklığı yaşadım. Yapay zeka geldi bütün araçlarımıza. iPhone'dan artık bu Her filmindeki gibi ne yaptın, nasılsın, ben burada neye bakıyorum, bu çiçeği nasıl daha iyi sulayabilirim diye sorup istediğin şekilde konuşabileceksin. Siri bana geçen hafta anneme ne söylemiştim, önerdiği film neydi, bu filmi bana bir söyle bakalım diye sorunca direkt cevap alabileceğim. Nasıl, niye kötü, neyini beğenmedin Furkan?
Aslında yorumlarda bize sürekli Apple fanboy diyorlar ama buna kesinlikle karşı çıkıyorum. Çünkü Apple fanboyluğumuz aslında Steve Jobs dönemi Apple'ına ait bir şeydi. Tim Cook çok başarılı bir CEO, operasyonel olarak çok doğru hamleler yaptı. Lojistik anlamında şirkete büyük katkıları var ama şirket bence yaratıcılığını tamamen kaybetti. Eğer Jobs olsaydı ChatGPT'yi Apple bulurdu. Onun yerine bugün biz ChatGPT'yi yapan OpenAI'ın yaptığı inovasyonlar üzerine kurulmuş ve Apple ekosistemine çok güzel entegre edilmiş bir yapay zeka görüyoruz. Yani aslında ortada yeni bir ürün bence yok. Sadece olanı kendi ekosistemine müthiş entegre eden, dizayna çok önem veren, bu bağlamda güzel ve havalı bir sunum yapan bir Apple'la karşı karşıyayız. O yüzden ben hala o yaratıcılığın, o inovasyonun Apple'a bir gün döneceği umuduyla, hayal kırıklığıyla izliyorum sunumları.
Yani burada evet, Tim Cook'la Steve Jobs'ı karşılaştırmak çok haklı bir rekabet olmaz. Yani sonuçta dünyanın en büyük ikinci, üçüncü şirketi oldular. Nvidia onları geçti. Daha fazla şeyler bekliyorsun. Evet, bir gözlük çıkarttılar. Apple Vision çok güzel ve şu an piyasadakilerin önünde gibi gözükebilir. Yine hani piyasada Oculus gibi çok güçlü, çok daha uygun fiyatlı bir ürün var ve Mark Zuckerberg de onu çok güzel bir şekilde piyasaya sürdü ve pazarlıyor da. Burada hani hem fiyat tarafından bakınca evet, tamamen Apple fanboylarına yönelik bir ürün diyebiliriz orada. Hani son geçtiğimiz işte 5-10 yılda yaptıkları en büyük inovasyonlardan bir tanesiydi bu. Yine de Apple'ın tabii biraz daha inovasyonlarına bakacak olursak araba yapmak istiyorlardı. Apple Car geleceğini hep konuşuyorduk. Ancak bunu da bu yapay zeka furyasıyla birlikte askıya aldılar. Çünkü kaynakları yapay zekaya verelim diye düşündüler. Ancak evet, kendileri kendi yapay zekalarını yapmıyorlar. Kolay bir şey değil tabii. Evet, masrafları düştü yapay zeka yapmanın artık. İşte Elon Musk çok daha kısa rekor sürelerde kendi Grok yapay zekasını geliştirdi. Farklı bir sürü örnekleri var. Çok kolaylaştı. Ancak işte burada hani nasıl kaliteli olur? Apple'ın da yaptığı zaman en iyisini yapması gerekiyor. İşte Google'da burada örneğini görüyoruz. Bir sürü hata yapıyor. 1500'lerden bana bir İngiliz kraliyet ailesinden birini göster diyor. Siyahi birini çıkartıyor vesaire. Böyle problemli yapılar çıkıyor yapay zekada. Bunun için işte Apple biz en iyisiyiz, en iyisini kullanalım düşüncesiyle buna yaklaşmış olabilir. Ne dersin?
Burada aslında bazı ayrımları yapmak gerekiyor. Apple yapay zekayı sisteminde kullanıyordu. Özellikle M1 çipleri çıkarttığından beri çiplerin kendi içerisinde bir öğrenme mekanizması var. Ve burada makine öğrenmesini, yapay zekayı çok aktif bir şekilde kullanıyordu. Apple'ın başarılı olamadığı şey aslında ChatGPT'nin arkasındaki teknoloji olan Generative AI, yani üretken yapay zeka.
Apple'ın yapay zekası her ne kadar sizin davranışlarınızı öğrenebilse de ona göre bazı şeyleri cihazda optimize edebilse de yaratıcı bir yapay zeka üretemedi. Ve bu yüzden aslında Conversational AI denilen ve belirli bir diyaloğa girebilecek, sizinle konuşabilecek, sizden öğrenebilecek ve bu bağlamda kendini geliştirebilecek bir yapay zekayı gerçekleştiremedi. Yoksa Apple'ın bazı yapabildiği bu anlamda şeyler var. Hatta bu sunumda da belli bir katmanlılık var. Birinci katmanda Apple yine bu teknolojisini kullanmaya devam edecek ve yapay zekayı cihazda kullanacak. Cihaz sizi öğrenmeye devam edecek, sizinle bir şeyler yapılacak. İkinci katmanda Apple burada gizli bir bulut kullanacak. Gizli bulut derken Apple'ın erişemediği ama cihazın işlemci gücünün yeterli olmadığı durumlarda bilginin bu gizli katmana aktarılarak size yardımcı olması sağlanacak ve bu ikinci katman da yeterli olmadığında Apple'ın da yeterli olamadığını gördüğümüz Generative AI bölümüne, yani üçüncü parti yapay zeka geliştiricilere işi devrederek burada OpenAI devreye giriyor işte. O zaman operasyonu ChatGPT ile halletmeye çalışacak. Yani Apple yapay zeka yapamıyor değildi ama trend olan alanda herhangi bir şey üretemiyordu diyebiliriz.
Yani bir LLM'i evet yok. Yani Siri var mesela, hani ona bakalım. Siri tamamen işlevsiz, hiçbir işe yaramayan bir aygıt. Çok büyük bir hayal kırıklığı ve çok uzun süredir var bu hayal kırıklığı. Bilim kurgu teknolojiye yön verir diye hep söylenir. Hep öyledir, biz de görürüz. İşte Her filmi mesela işte bunun çok güzel örnek olabilecek bir yerken buraya hakikaten yatırım yapmamaları, Siri'ye hala hiçbir yatırım yapmamaları beni çok düşündürüyordu. Ne zaman gelecek acaba diye. Herhalde kendi yapay zekalarını üretir diye düşünürken burada OpenAI'la bir işbirliği yaptılar. Ben iyi görüyorum bu arada bunu. Çünkü ben zaten ChatGPT kullanmak istiyorum. Başka bir sürü farklı yapay zekaları denedim. İşte Claude bunlardan bir tanesi. Google'ınki gayet güzel. Hepsi gayet güzel ama ben ChatGPT'yi çok daha beğeniyorum. Cevaplarını daha iyi beğeniyorum. Konuşması özellikle konuşma tarafında çok en fazla kullandığım taraflardan bir tanesi o konuşması da diğerleriyle hiç kıyaslanamayacak boyutta. Ben o konuşmayı istiyorum. Yani elde edebileceğim en iyi deneyim istiyorum. Yani Apple'da şu an bunu insanlara bu şekilde verebileceğini düşündüğü için herhalde bunu kurdu. Zaten sloganında da öyle bir yapı var. AI for rest of us diyor. Geri kalan herkes için yapay zeka. Yani sadece işte bu işi alıp belki sen ben gibi yapay zekaya her gün günde 2 saat 3 saat kullanan insanlar, kendi işlerinde kullanan insanlardan ziyade annelerimiz de bir soru sorsunlar. İşte herkes yapay zekadan bir şekilde bu yapay zeka çağında faydalanabilsinler diye böyle de bir slogan getirmişler. Ben olumlu gördüm ama çok önemli noktaya değindin. Bu gizlilik noktası çok büyük sıkıntı. Gerçekten bir tehdit. Bunlar hakkında da biraz konuşalım. Elon Musk'ın da burada söyledikleri var. Sen de bunları takip ettin. Gizlilik tarafını biraz daha konuşalım. Teknik açıdan ne gibi tehlikeler bizi bekliyor?
Evet, gizlilik burada önemli bir kavram çünkü Apple'ın özellikle son yıllarda çok üzerinde durduğu bir kavram. Meta'ya açtığı gizlilik savaşından beri cihazlarında gittikçe bu gizliliği arttırıyordu ve sürekli buna yatırım yapıyordu. Biz gizli tutuyoruz bilginizi, bize güvenebilirsiniz algısıyla aslında endüstride kendisini oluşturmaya çalışıyor.
Ve burada yaptığı modelde de ilk iki aşamada, hadi ilk aşamada özellikle cihazda tutarak bu gizliliğe ne kadar önem verdiğini görebiliyoruz. İkinci aşamada gizli bulut kısmında buraya yüklenen bilgileri daha sonra sileceğiz. Hiçbir Apple çalışanının erişimi olmayacak ve sizin bilgileriniz bulutta da olsa gizli olacak diyor. Ama burada Apple'a tabii %100 güvenebilir miyiz? Hayır. Çünkü birkaç ay önce insanların fotoğraf galerilerinde yıllar önce sildikleri fotoğraflar belirdi mesela. Bu tür problemler görülebiliyor. Gerçekten o veri hiç silinmemiş miydi? Kardeşim bu nasıl gizlilik gibi soru işaretleri akla geliyor. Ama yine de hadi Apple'a bir noktada biraz güvenebiliyoruz diyelim. Burada üçüncü katmanda gerçekten güven sorunsalı ortaya çıkıyor. Bahsettiğim gibi Elon Musk da en çok buradan vurdu Apple'ı. Eğer ChatGPT'yi içeriye kadar sokarsanız onlar kullanıcı bilgileriyle eğitmeye başlayacaklar bir sonraki versiyonlarını ve bu gizlilik için çok büyük bir ihlal. Tesla'da veya kendi diğer şirketlerimde insanların iPhone kullanmasına izin vermem böyle bir şey olursa diye tweet attı ve hatta bununla 2 gündür de uğraşıyor. Tabii burada Apple'ın izlediği tutum isteğe bağlı olarak bu hizmeti vermek. Bu yüzden istemeyenler verisini ChatGPT ile paylaşmak zorunda değil, OpenAI'ya göndermek zorunda değil. Yani yine gizliliğinizi gizli tutma hakkınız saklıdır.
O hakkımız her zaman saklı zaten. Verimizi çalan bütün firmalar çalmadan önce zaten soruyorlar. Başta sözleşme imzalıyorlar bazıları. Verilerinizi biz sizin çalacağız ama yani siz bunu kullanmanız için bizim çalmamız lazım diye söylüyorlar. Apple'ın durumunda burada diyor ki verileriniz hiçbir zaman depolanmaz. Sadece istekleriniz için kullanılır ve Apple'ın gizlilik sözü var. Yani şimdi Apple'ın tabii ki hani markasına baktığımız zaman gizlilik çok büyük bir ön planda. Son işte yaptığı gizlilik anlaşmalarıyla birlikte özellikle reklam alanında bir sürü reklam vereni zor duruma soktu. İşte Facebook reklamları burada zor duruma girdi. Bir sürü işletmeye baş belası oldu. Gizliye katı tutumları buna yol açtı. Tehlike sonuç olarak orada ve yani burada gizlilik tarafında artık en azından bu kadar fazla bunların konuşuluyor olması, öncesinden konuşuluyor olması da güzel bir şey. En azından Apple gibi büyük bir şirketten gizlilik tarafına daha fazla yatırım yapmasını ve daha fazla buraya dikkat edeceğini düşünmeyi istiyorum. En azından bu kadar hani Elon Musk gibi insanların da bu olaya bu kadar derinlemesine irdelediği bir günde.
Evet, bir de bu işin ölen startuplar kısmı var. Apple her WWDC yaptığında bazı startupları öldürüyor bildiğin gibi. Bu sunumunda da Midjourney gibi kendi görsellerini üretebilen, mesela promptla görsel üretebildiğiniz girişimlere bir savaş açtı. Cihazda yazıyla kendi görsellerinizi üretebileceksiniz. Hatta emojilerinize farklı özelleştirmeler de yapabileceksiniz. Bu bağlamda bir startup oradan gitti. Onun dışında gizlilikten bahsettik. Şifrelerinizi de içerisinde saklamaya izin veriyor.
Ve bunu gerçekleştirirken aslında çok katı bir şekilde kendi cihazında tutuyordu. Şimdi bütün cihazlardan erişilebilir bir şifre paylaşma sistemi de koydu bu sunumların arasına. 1Password gibi şifre paylaşma uygulamaları da gitti. Yani bayağı bir startup da bu esnada gizlilik adı altında, inovasyon adı altında ölüverdi gitti.
Tabii. Yani çok çeviri uygulamaları zaten hani çok sıkıntıdaydı. Yazma uygulamaları, bunların hepsi çok büyük sıkıntıya girecek. Orada bir düzeltme yapalım. Yani Apple'ın etkinliklerinde değil, aslında son zamanlarda OpenAI'nin etkinliklerinde bunu hep görüyoruz. Ne zaman bir OpenAI bir duyuru yapsa on binlerce yeni startup boşa çıkıyor. Bir anda kara kara düşünüyorlar biz ne yapacağız diye. Ve hepsi de yalandan şey demeye başlıyorlar. Ama biz daha ölmedik, vizyonumuza inanıyoruz. Biz bu yolda devam edeceğiz diyorlar. Ama nereye kadar? Her zaman bu soru var. Burada da yine aynı şekilde oldu. Ama yani çok da fazla fırsatlar da açılıyor. Mesela bununla birlikte Apple Vision var. Şimdi orada daha fazla içerik üreten, daha fazla startup üreten uygulamalar göreceğiz. Yapay zeka ile birlikte de bunların hızı tabii artacak. Hesap makinesini hızlıca bir konuşalım. O da ilginç. Yani aslında komik değil mi? Yani hesap makinesi geldi iPad'e dersin. Ama çok acayip. Artık yani bütün ödevleri, bütün çalışmaları dersteyken dahi artık sorularınızı yazıp bunun cevabı nedir diye tak diye görebileceksiniz. Bu çok güzel bir yenilik oldu. Şimdi eğitimin de bu yapay zeka çağına ayak uydurması gerekiyor. Geçenlerde YKS sınavı oldu, görmüşsünüzdür. Yapay zeka ile, yani bir ChatGPT ile bir kompleks bir sistemle kopya çekmeye çalışan bir çocuğumuz yakalandı, cezalandırıldı ve artık o sınava giremeyecek. Ancak yani onun <laughs> yaptığı düzeneye baktığımız zaman aslında bu akıllı bir zekanın çıkarttığı bir yapı. O yüzden o çocukları aslında değerlendirmek lazım. Demek isteyeceğim şey şu: bu yapay zeka çağına eğitimimizi adapte etmemiz lazım. Yani eğitim sisteminde hala işte biz ödevleri yaparken yapay zeka kullanılırsa asla kabul etmeyiz. Ya ChatGPT benim sınıfıma giremez kardeşim dediğimiz zaman geride kalırız. Çünkü Berike öyle demeyecek. Finlandiyalı diyecek ki burada müthiş bir teknoloji var. Biz bu teknolojiyi alıp çocuklara nasıl daha interaktif, nasıl daha iyi bir eğitim verebiliriz? Onlara daha iyi anlamalarını sağlayabiliriz diye gidecekler. Biz ama bu hatayı yapacağız zaten. Kesin bu. Yapmamamız gerekiyor. Ne düşünüyorsun bu konuda? Eğitimde bu hesap makinesiyle birlikte gelecek değişimi de ne görüyorsun?
Konuyu çok güzel bağladın çünkü gerçekten hem etkinliğin bir kısmıydı hem de genel olarak konuştuğumuz konulara dokunan bir inovasyon iPad'de hesap makinesi. Kaç jenerasyon iPad gördük. Israrla hesap makinesi isteniyordu ama bir türlü doğal olarak entegre bir hesap makinesi gelmiyordu. Ve Apple herhalde şöyle düşünmeye başladı. Artık bu hesap makinesini getirirsek farklı bir şey yapmak zorundayız. Yoksa kaldığımız yerde kalacağız. Sadece hesap makinesini eklediler. Ne, niye yıllardır bunu yapmıyordunuz kardeşim diyecekler diye düşündü. Bu arada getirdiği normal hesap makinesi de iPhone'dakinin aynısı. O konuda hiçbir şey değişmemiş. Yanlış anlaşılmasın. Ama Apple Pencil ile beraber not alırken hesaplarınızı el yazısıyla bile yapabilmenizi sağlayan bir teknoloji getirdi aslında Apple buraya. Yazı yazarken araya eşittir koyduğunuz anda aslında onu bir denkleme çeviriyor Apple.
Ve orada size kendi el yazınızla sonucu veriyor. Burada gerçekleşen aslında büyüleyici bir deneyim var. Buna odaklanmak gerekiyor bir yerde. Eğer bir grafik çizdiyseniz el yazınızla yazdığınız şeyi silip düzelttiğinizde grafik de değişiyor. Böyle dinamik bir eğitim modülü gelmiş gerçekten. Not alırken, sınava çalışırken çok fazla kişi faydalanabilir. Bahsettiğin kopya olayında da yani sınavda tabii bu işi yardımcı olmak için kullanmamak daha iyi. Farklı yönlerde buradan nasıl fayda sağlayabilirim? Bununla eğitimimi nasıl geliştirebilirim? Nasıl daha inovatif bir şekilde katkıda bulunabilirim gibi bu parlak beyinlerimizi kullansak çok daha fayda sağlayacağımıza eminim. Ama eğitimin hala teknolojinin önemli noktalarından biri olduğunu ve dünyanın en büyük şirketlerinden birinin buna ciddi anlamda yatırım yapıyor ve vakit ayırıyor oluşuna odaklanmak çok önemli. Umarız daha çok eğitim inovasyonu, eğitimde daha heyecan verici, insanların eğitime erişilebilirliğini daha çok arttıracak teknolojilerde, inovasyonlarda görürüz.
Tarih derslerinde mesela kullanılsa, tarihteki çağlarda mesela hiç hayal edemiyorduk yani. Düşün, Paleolitik çağ dedik, işte taş devri, sonra işte Tunç çağı. Buralardaki insanlar nasıldı, bakır nasıl çıktı mesela ortaya, neydi şekli diye. Soraya göstersin. Anında gösterir sana. Saniyesinde. Ama işte eğitimde kullanma vizyonunu elde etmek var ve hayır biz bunu istemiyoruz, asla getirmeyeceğiz, dayanacağız, direneceğiz. Çünkü biz tutucuyuz diyenler de maalesef çoğunlukta olacak. Her teknoloji çıktığında bir böyle biz yeniliği istemiyoruz, biz olduğumuz yerde kalsak iyiydi diyenler maalesef hep çoğunlukta oluyor. Sonra onlar takip ediyor arkadan. Nasıl bizim işte matbaaya 100 sene sonradan gelmemiz gibi. Artık öyle 100 seneler söz konusu değil ama araya bir 5 sene bile girince yok oluyorsun artık. Seninle alakalı hiçbir şey kalmıyor.
Maalesef şu an kullandığımız en teknolojik eğitim inovasyonları da akıllı tahtalarda son buldu.
Furkan, son olarak şu konuya da değinmek istiyorum. Bir tane daha tehlike var. Artık yani çok acayip elimizde bir teknoloji var. Bu teknolojiyle yazdığımız yazılar çok hızlı bir şekilde e-mailler yazabileceğiz. Bütün yazılarımıza destek olabilecek. Bilgisayarda biz ne görüyorsak onu görüp onun üzerine çalışabilecek, bize destek verecek, sesle bize komut verecek, görsel atacak. Bizim her cihazımızda olan gerçek bir kişisel asistanımız var ve bu kişisel asistan da bizim ne yaptığımızı, ne yediğimizi, ne sevdiğimizi, her şeyi de bilecek. Bunlar varken artık telefonlarda bir dijital sağlık problemi de ortaya çıkmaya başlayacak artık ve bunu da nasıl bir mental sağlığa son zamanlar, son yıllarda işte çok trend oldu. Mental sağlığa yatırım yapmak ve bu alanda çalışmak gibi artık dijital sağlığa da aynı şekilde dikkat etmek gerekecek. Çünkü artık zaten bir uzvumuz telefonlar ama çok yakında her şeyimizi buradan yaptığımız için artık cyborglara dönüşeceğiz. Önümüzde sadece telefonlara, sadece cihazlara baktığımız korkutucu bir geleceği de bize gösteriyor. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Bunun için de farkındalığımızı arttırmamız gerekiyor. Dijital sağlığa dikkat etmemiz gerekiyor Furkan. Son olarak bunlara da senin yorumlarını alalım ve kapatalım.
Doğancan, çok da endişelenmemek lazım çünkü bunların hepsi sınıfsal. Apple'ın yaptığı sunumdan sonra destekleyeceğini açıkladığı cihazlarda iPhone 15 Pro ve Pro Max'e geleceği için bu tür özellikler. Hiç merak etme, dijital sağlığımız güvende.
Çünkü hiçbirimizde iPhone 15 Pro yok. iPad'lerde ve MacBook'larda daha insaflı davranmışlar. M1 çipi olan cihazlar ve üstündekiler bu yapay zeka desteğini alabilecek. Ama iPhone'lara gelip bunun yeni versiyonlarda da bulunacağını varsayarsak biz o versiyonu yakalayana kadar bunlarda endişe edecek çok bir şeyimiz yok. Ama yine de yorum yapmamı istersen gerçekten artık cihazlarla kendimizi takip etmek ve bunlara göre aksiyon almak hayatımızın bir normu haline geldi. Apple Watch'ların yaptığı metrikler de Apple'ın yaptığı sunumlarla çok genişleyeceğini belirtti. Bu bağlamda artık bütün metriklerimizi takip edecek. Ama şöyle de bir sıkıntı var. Eskiden kendimizi dinlemeyi, vücudumuzu daha iyi tanımayı ve bir sıkıntımız olduğunda doktora gidebilmeyi beceriyorken benim buradaki kaygım artık cihazlara çok bağlı hale gelip kendi sorunlarımızı fark edemeyecek. Cihaz bize kalbin duruyor kardeşim diyene kadar kalbimizin durduğunu fark etmeyecek noktaya evrilmemiz. Burada da cihazlara bağlılık ve bağımlılık gerçekten tehlikeli bir unsur. Kendinizi dinlemeyi, vücudunuzu tanımayı, sağlığınıza dikkat etmeyi, cihazlarınız olmadan da ihmal etmeyin.
Sınıfsal dedin tabii bu problem ama TikTok sınıfsal değil. TikTok ve benzeri uygulamalar burada dijital sağlık tarafına da önem vermemiz gerektiğini gösteriyor. Ama doğru dedin. Apple Intelligence en azından iPhone 16 ve sonrasına gelecek. O 15 Pro da sadece olacak telefonlarda. Pro Max'te olacak. Ama diğer cihazlarda olacak. Yani işte MacBook Air M1 çipiniz varsa gayet çalışabilecek. Bu da en azından bir şey. Ben alacağım. Seviyorum yapay zekayı. Çalışıyorum. Beni çok iyi yapıyor. Çok iyi geliyor.
Bak yine Apple fanboy olarak kapattın Doğancan. O kadar da eleştirilere cevap vermiştik.
Yo, evet, her şeyi evet seviyorum. Kolay çünkü. Ne yapabilirim? Sevdik. Steve Jobs'ı da sevdik. Nerede Steve Jobs'ım? Geleceğim.
5 minutes later.
Bizden niye Steve Jobs çıkmasın? Biz de çıkartalım. Biz olalım. Ama yani tabii bununla Apple cihazı kullanmayla direkt bir korelasyonu yok tabii. Ben Apple cihazları kullanıyorum yani Steve Jobs olabilirim demek çok doğru olmaz herhalde. Peki <laughs> hadi bakalım, çok dağıttık. İyice bir Apple fanboy olarak o zaman sana şunu da sorayım. Girişimci Yatırımcı Podcast'ini dinlediniz sevgili dinleyenler. Peki podcast sözcüğünü literatürümüze katan ünlü düşünürümüz kimdir? Hadi bu soru yorumlara yazın. Furkan, var mı senin tahminin?
Aklıma gelmedi ama olabilir mi?
Cevap vermeyeceğim.
Lafı biraz dağıttık ama iş, teknoloji ve finans için bu tür kıymetli içeriklere erişmek istiyorsanız abone olmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.